Selam arkadaşlar, ben Pepe ve kardeşi Bebe. Selam, nasılsınız? Arkadaşlar, Pepe ve Bebe birbirini çok seviyorlar. Çünkü onlar kardeşler. Pepe kardeş, nasılsın? Sağ ol bebeciğim, iyiyim. Sen nasılsın? Aa bebe, bebe tabii ki çok iyi. Çünkü abisini çok seviyor. Canım abim. Çok seviyorum seni abicim. Hadi kardeşim, benim şarkımı söyleyelim mi birlikte? Evet. P P P P üzülüyor. P P P P büyüyor. İki ekmek aldım, eve gidiyorum. Biri büyük, biri küçük. İki ekmek aldım. Canım kardeşlik çok güzel bir şey, kardeşlik duygusu. Ah canım Pepem. Nasılsın ya? Abim benim ya. Sana bir tane çay getireyim mi? İçmek ister misin? Hemen getirelim. Buradan koyuyoruz. Uf, çok güzel bir çay. Tam da Pepe'nin ağzına layık. Hadi bakalım. Sağ ol bebeciğim, çok güzeldi. Hemen hızlı bir şekilde içtim. Verir misin bana bir tane daha? Tabii ki. Oh, bu çay da çok güzel ya. Enfes yapmışsın bebeciğim. Senin ellerinden de her şey geliyor. Canım bebeğim benim. Abicim, abicim, seninle birlikte flüt çalalım mı? Hadi çalalım lütfen. Çalalım abicim lütfen ya. Oo bebe, gider misin başımdan? Şu anda oynamak istemiyorum seninle. <laughs> Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Pepe bana hiç inanmadı. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Pepe bana hiç inanmadı. Oysa istemeden kırmıştık birbirimizi. Ama o hiç sevmiyor artık beni. <laughs> Abim beni sevmiyor. Pepe beni hiç sevmiyor. Çok üzüldüm şu anda. Çok üzüldüm. Kardeşim, üzülme. Ben seni çok seviyorum. Hem de çok seviyorum. Sen benim canım kardeşimsin. Sadece şu anda oynamak istemiyorum. Ama ben seninle oynamak istiyorum abicim. Abim, bak anlatıyorum sana canım kardeşim. Seninle şu an oynamak istemiyorum. Yani ne var sanki benimle oynasan? Birazcık oyuncaklarımla oynasan. Böyle sesler çıkarsak birlikte. Penguenimi oynatsak. Hep böyle başka şeyler istiyorsun. Hiç benimle oynamak istemiyorsun ki. Ay yeter bebe, yeter, yapma şu sesi. Yeter, yapma artık. Kafamı şişirdin. Çok küçüksün sen. Küçük oyunları oynuyorsun. Yapma diyorum. Yapma bebe. Yapma diyorum sana. Neden yapıyorsun? Oynayacağım işte, oynayacağım, oynayacağım. Bana ne, bana ne, oynayacağım. Ses de yapacağım. Ses de yapacağım. Ben de seni artık gıcık edeceğim. Al sana, al, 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 al. Oynuyorum işte. Bebe bak, bak bebe, yeter artık, çok sinirleniyorum. Bak az önce barışmıştık seninle. Barışmak istediğini söyledin bana. Ama gidiyorsun benim istemediğim şeyleri yapıyorsun şu anda. Ama abi sen de benimle oyunlar oynamıyorsun. Bebenin kalbi kırılıyor diyorum sana. Bebe bak sana anlatıyorum canım kardeşim. Bak kaç dakikadır sana anlatıyorum. Şu an oynamak istemiyorum. İstemiyorum. Ya abicim ya. Lütfen ya. Lütfen sanki benimle neden oynamıyorsun? Ya kardeşim, canım kardeşim. Hadi tamam, git bana bir tane çay getir o zaman sen. Yine bana bir çay getir de bir içeyim, sakinleşeyim ben. Çok da lezzetliymiş bu çay. Gerçekten çok sakinleştim. Pepe'ye bu çay çok iyi geldi. <laughs> Çok sevdim ben bu çayı. Bebe, bebe ben biraz yatmaya gidiyorum, tamam mı? Tamam mı? Tamam abiciğim.
Abi, abi o zaman sana bir tane masal okuyayım mı lütfen ya uyumadan önce? Tamam mı? Kabul ediyor musun? Tamam bebe, tamam, tamam. Tamam bebe. Hadi bana oku o zaman sen bunu. Köylü ve eşeği. Uzun yıllar önce yaşayan bir kral varmış. Bir gün kendisine çok güzel bir elbise diktiren kral ailesiyle birlikte güneşli bir günde gezmeye çıkmış. Yolda karşıdan eşeğiyle birlikte gelen bir köylü görmüş. Köylü krala yol vermek yerine üstüne üstüne yürüyormuş. Kral köylünün bu tavrına öfkelenmiş. Krala karşı mı yürüyorsun sen diye bağırmış. Zavallı köylü, hayır kralım, birazdan çok şiddetli bir yağmur yağacak. Sadece size onu haber vermek istedim demiş ve hızlıca oradan uzaklaşmış. Kral yaptığından utanmış. Belki de köylü doğru söylüyordur diye sarayına dönmüş. Kral daha saraya adım atar atmaz şiddetli bir yağmur başlamış. Kral bu işe şaşırmış. Kalmış köylü bağırdığı için bu kez de daha çok pişman olmuş. Askerlerinden hemen köylüyü bulmaları ve saraya getirmelerini emretmiş. Biraz sonra köylü ve eşeği padişahın huzuruna çıkmışlar. Kral, bana güneşli havada yağmurun yağacağını nasıl bildiğini söyle bakalım demiş. Köylü, kralım eşeğim yağmur yağacağı zaman kulaklarını aşağı indirir. O gün kulaklarını o kadar indirdi ki yağmurun çok şiddetli olacağını anladım demiş. Bunun üzerine kral köylüden hem özür dilemiş hem de köylüye bir kese altın hediye etmiş. Böylece karşısında kral da olsa bildiğini söylemekten çekinmeyen köylü bu mükafatını almış. Beğendin mi abicim masalımı? Hı? Söylesene, beğendin mi? Canım abim benim. Beğendin mi? Ah, tabii ki beğendim bebeciğim. Tabii ki beğendim. Bu masal benim uykumu daha da çok getirdi. Şimdi uyumaya geçelim mi seninle birlikte? Hadi bakalım. İyi uykular çocuklar.